Güney oynasın bundan sonraki maçlarda.
Tamam, Günay oynasın abi.
Tamam, bundan sonraki maçlarda Güney kurtaracak mı?
Günay oynasın. Oynasın.
Kurtaracak mı?
Abi Başakşehir kupa maçında gördük.
Tamam, kurtaracak mı? Kurtaracak mı?
Kupa maçında gördük.
Abicim bir şey söyleyeyim sana.
Gördük. Gördük.
Tamam, bir maç
7 maçta bir golü olan Dinamo Kiev'e 1 puan verdik. Tek sebebi, tek hatalı olan Muslera. 2 senedir top kaleye girmesini bekliyor. O topa çıkıp vurmak için. Ya sen neyi bekliyorsun ya? 3. golde resmen adam aldı kalenin içinden bize gol attı. Kayseri maçında aynı şekil. Dinamo Kiev maçında aynı şekil. Hatayspor maçında top kaleye girmesini bekliyor topu almak için. Yönetim neyi bekliyor? Yönetim halen gelecek sezon için bir yıl daha uzatmak istiyormuş. Uzatma kardeşim. Uzatma. Günay'ı kaleye koy ya. Bu sene bak abi, bu sene Avrupa'da iki farklı yenilmediğimiz tek maç var. O da Muslera kalede yok. Bak, iki farklı yenilmediğimiz tek maç var. O da Muslera kalede yok. İki farklı tek yendiğimiz maç o. Ya yeter ya yeter. Her maçta topun kaleye girmesini bekliyor. Adam korner kullanıyor. Kalenin içinden topa vuruyor. Adam gol atıyor. Neyi bekliyorsun almak için? Sen ellerini kullanıyorsun. Senin mevkin kaleci. Ne bekliyorsun? Osimhen'in gelip de topu eliyle topu mu çıkarmasını bekliyorsun? Yumruklamasını bekliyorsun.
Bir dakika, Muslera o zaman gördüm.
Bak ben de sana diyorum ki ben de 31 yaşındayım.
Ben sana bir şey soruyorum bak, gerçekçi ol. Kaç yaşındasın? Kaç yaşından beri Muslera izliyorsun?
Kaç yaşından? 13 senedir, 14 senedir izliyoruz işte.
Allah aşkına bak, Allah aşkına bir şey söyleyeceğim sana.
He.
Bundan sonraki bütün maçları Güney oynasın. Kurtaracak mı?
Her hafta buradayız.
Tek sorun Muslera mı?
Her hafta.
Muslera mı?
Muslera, Muslera, Muslera başka kim?
Tek sorun Muslera mı? Ben sana daha bir şey söylemiyorum. Galatasaray taraftarı özeti budur. Türk futbolunun özeti budur bak, vefasızlık.
Ya neyi vefasızlık be?
Bu. Bak bu.
Adam kalenin içine giren topa bekliyor be.
Abicim.
Bekliyor ya.
Abicim bir şey söyleyeceğim sana.
Daha ne yapsın be?
Bakın arkadaşlar, bunu kim bilir kaç bin kişi izler bilmiyorum.
Ya Muslera vefasızlık falan değil.
Bu vefasızlıktır.
Bırak.
Bundan sonraki bütün maçlarda Güney oynasın.
Vefasızlık falan değil. Tamam mı? Günay oynasın.
Tek sorun Muslera değil. Bak abicim, haksızlık gidiyorsun.
Günay oynasın. Ya yeter baba, yeter bak.
Muslera Galatasaray efsanesidir.
Bak bu nedir biliyor musun?
Bak formu tartışılmaz.
Bu nedir biliyor musun?
Yanlış yapıyorsun bak, yanlış yapıyorsun.
Bak. Bak iyi niyet maraz doyurur. Tamam mı?
Abicim yanlış yapıyorsun.
14 senedir, 14 senedir tamam mı? Hizmet ediyor. Yeter. Yeter.
Abicim yeter, tamam, okey.
Yeter.
Günay mı oynasın onu söyle bana.
Bak dalga geçiyor bak adamı biraz önce abiyi aradılar, dalga geçiyorlar.
Günay mı oynasın? Abicim tamam, kaleci alsınlar o zaman.
Bak sana ne diyorum?
Günay mı oynasın?
Günay oynasın, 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 oynasın.
Yuhlamak hak ettiği adam mı bu? Adam bunu hak etti mi?
Barış'ı yuhladın mı? Maçta yuhladın mı?
Abicim yuhlasınlar, yuhlasınlar.
Barış'ı yuhladın mı?
Abicim yuhlasınlar, bak yuhlasınlar.
Yuhladın. Muslera'yı da yuhlayacaksın. Tamam. Bak bu kadar.
Abicim özetini söylüyorum bak.
Bu gecenin tek özeti bu.
Türk futbolunun özeti budur. Nankörlük, Türk futbolunun özeti nankörlüktür.
Nankör. Biz nankörüz. Biz nankörüz.
Abicim bu nankörlüktür, başka bir şey değil.
Bak burası Galatasaray, tamam mı? Galatasaray. Fatih Terim'in dediği tek şey var.
Ya abicim canım benim, bak bir şey söyleyeyim sana.
Bak. Kimse Galatasaray'dan büyük değildir.
Alternatif var mı?
Bak bu kadar.
Alternatif var mı? Allah aşkına alternatif var mı?
Var.
Kim abicim?
Var.
Hadi gidelim. Abi.
Evet. Galatasaray bugün memleketlerinde Putin'e kafa tuttular. Geldiler burada Galatasaray'a kafa tuttular. Adamlar savaşın içindeyken geldiler buradan ilk puanını bizden aldılar. Böyle futbol oynatılmaz. Okan Hoca'ya söylüyorum. Okan Hocam 90 dakikaya kadar gol yiyene kadar neden oyuncu değiştirmiyorsun ya? Neden oyuncu değiştirmiyorsun zamanında kardeşim sen ya? Tamam biz 6 puan öndeyiz. Tamam sen iyi futbol oynatıyorsun. Rakiplerimizden öndeyiz ama ya her maç bir farkla öndeyiz. Böyle futbol olmaz Okan Hocam. Bakın Muslera'yı taraftar iki ıslıkladı yuladı diye maç sonu Muslera bitti işareti yapıyor. Daha kaleye geçmeyeceğim diyor. Bak hiç kimse Galatasaray'dan büyük değil. Eyvallah Muslera emektardır. Galatasaray'ın değerleridir ama hiç kimse Galatasaray'dan büyük değil. Kişilerin hiçbir önemi yok. Okan'mış, Muslera'ymış, Icardi'miş, Osimhen'miş. Hiç kimse Galatasaray'dan büyük değil. Berkan'la oyuna başlıyor. Berkan topçuysa ben de topçuyum, bu kiloyla ben de oynarım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Böyle bir futbol yok. Böyle bir futbol yok. Biz bu şekilde futbol oynarsak adamlar yapı yapı diye diye yapıyı kurmuşlar. Bakın 6 puan önde Fenerbahçe şampiyon yaparlar bu futbolla. Okan Hocam ya zamanında oyuncu değişikliği yap ya da takımlar çeki düzen ver. Böyle futbol olmaz. Bu Galatasaray futbol bütün taraftarlar ya her maçta bir farkla. Ya tribünde saç baş oluyoruz ya. Böyle futbol olmaz Okan Hocam.
Abi neyi değerlendirmemi istiyorsun? İlk yarının en iyi oynayan adamı Berkan belki bugün hayatının futbolunu oynuyordu. Okan tuttu onu oyundan çıkardı. Büyük bir ihtimal şu an Okan Hoca Berkan'ı çıkardığı için pişmandır. Biz köy takımını yenemiyoruz. Sakın bize bugün yarın transfer açıklamasınlar. Biz geri zekalı değiliz. Bizi kandırmaya çalışmasınlar. Önce dönüp futbol oynasınlar.
Flaş yakan taraftarlar şimdi ne yapıyorlar çok merak ediyorum. Maç bitmeden flaş yakmasınlar.
Fernando Muslera küfür eden taraftarlarımıza sesleniyorum. Hepsi hain. Ali Koç gibi bunlar. İki tane yenilgi bizimkileri bitirir. Ama
Yani şimdi ben Hatay'dan geliyorum. Hatay'dan kaç kilometre, kaç saat, 16 saat yol geldim ben. Bunun karşılığı bu mu ya? Muslera 3 tane isabetli şut, 3 gol ya. İnanılmaz ya.
Abi Muslera'ya bir şey deme.
Abi bak ne Muslera'ya bir şey deme ya. O zaman yenilginin sebebi ne bana? Muslera'nın yenilginin sebebi ne? Sadece Muslera'lık bir durum yok ama Victor, yani Osimhen mesela, Osimhen çok kaçırdı. Her zaman çok kaçırıyor. Artık birilerinin de onu eleştirmesi gerekiyor. Barış'ın arkasında duruyorum herkesin aksine ben. Çünkü yerli. Ama Muslera 4 milyon euro maaş alıyorsun. 3 gelen hiç isabetli şutun 3'ü de gol olamaz.
Sıfır şaka, arkadaşlarım da şahit, Toronto'dan geldim. Hem önce ailemi ziyaret ettim. Galatasaray maçına göre de ayarladım. Çünkü Antalyalıyım. Bu sabah Antalya'ya gideceğim. Bir yönetimimiz çok suçu var. Orta sahayı görüyoruz. Berkan'la Kerem'le idare etmeye çalışıyoruz ki edemiyoruz. Ve kaledeki arkadaş. 4 şut falan geldi. 3'ünü yedi ve bu hep böyle devam ediyor. Belki son bir yılda top Ama değişen hiçbir şey yok. Bizim taraftarımız vefa diyor. Adam senelik 4 milyon euro para alıyor. Neyin vefası? Acilen transfer şart. Önce forvet ve kanat. Yunus'la Barış da artık yoruldu. Orta sahayı %100. Stoperi bilmiyorum. Bence Nelson oynamalı ama ve ayrıca sağ bek.
Ben sana bir şey soracağım. 13 senedir bu adam bizim takımımızda. 13 sene vefa falan diyorsun ya.
Tabii. Evet.
Biz vefalı zaten. Biz vefa için geliyoruz buraya.
İşte fazla vefa.
Sen kaç defa geldin bu stada?
Bu sezon mu? Ben yurt hayatımı bir kere burada yaşamıyorum.
Yok. Normalde. Tamam,
Arkadaşlarım şahit, bütçemi ayarlayıp en az 4-5 kere maça geldim.
ben 13 senedir bu kombinenin sahibi. Muslera'nın geldiğinden beri.
Tamam.
Tamam mı? Bu insanlar vefalı değilse defolsun gitsin. Kimse Muslera'yı ıslıklayamaz abi.
Bence adamlar insanlar
Öyle bir hakkı yok. 13 sene seni adam kaleni korumuş. 13 sene.
o adamlar
Bak Berkan'ı eleştirebilirsin. Bunda okeyiz. Yelert'i tartışabiliriz.
Berkan'ın aldığı maaş, Berkan'ın aldığı maaş.
Kerem Demirbay aynı şekilde eleştirebiliriz. Ama Muslera bu takımda tek eleştirilmeyecek insan.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bir tane adam varsa o da Muslera'dır.
Bak fikirler ayrı olabilir.
Eyvallah.
Buna bir şey demiyorum.
Abi fikirlerimiz ayrı.
Ama 13 senedir sen diyorsun ya kombinem var.
Tabii eyvallah olabilir. Ama sen...
Kazandığın belli bir bütçeyle buraya kombineye para ayırıyorsun.
Evet. Evet.
Ama Muslera ben performans vermedi demiyorum. Her zaman sözleşmesi bitmeye yakın işte Uruguay'a dönecek.
Tamam.
Amerika'dan teklif var diye medyadan menajeriyle haber sızdırıyor.
Yani artık yapamıyorsa bıraksın abi ya.
Bizim yönetimler de buna kayıyor. Bu saygıyı kaybetmeden bence geçen sezon bırakmalıydı. En kötü bu sezon bırakmalı. Daha kötü olacak her şey.
13 top geliyor, 3 kaleye giriyor. Artık bıktık ya.
Ve bunu yediğimiz takımın bir tane golü var. Yani bu bir yere kadar.
Ne yapacak abi bu adam peki?
Bir yere kadar. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Abicim yani Galatasaray seviyorsa diyecek abi ben diyecek artık ben yapamıyorum, yoruldum.
Eyvallah. Gel.
Benim yerime başka bir kaliteli kaleciye getirin. Ben gelip sizin için bakabilirim. Kaleci bakabilirim.
Haber okuyorsun değil mi?
Evet.
Bu sene son senesi, onu da biliyorsun.
Onu biliyorum ama bu sene bırakması lazım.
Tamam. Niye?
Bu sene de oynamaması lazım.
Kim oynayacak?
Ya yönetime haber vermesi lazım.
Abi
Ben yetersizim demesi lazım artık yani.
şöyle
Kim oynayacak abi? Bana onu söyle.
Abicim
Yedek kaleci mi oynayacak?
Günay
ya
Günay mı oynayacak?
Muslera'dan şu an ben Muslera'dan iyi olduğunu
ben şimdi yönetim onunla konuştuğu zaman yönetime diyecek ki artık ben yoruldum, yaşlandım. Benim kafa olarak burada olabilirim ama beden olarak ben kafamla bedenimi uyuşturamıyorum.
Abi bugün gerçekten çok üzüntülüyüm açıkçası. 2-0 öne geçen bir maçı 3'e geldi ve puanı olmayan Kiev Galatasaray 1 puan aldı. Nasıl oluyorsa artık. Yani bu takıma bir gerçekten böyle sağlam bir orta saha lazım bence. Ya sonradan katkı yapacak bir oyuncumuz yok. Açıkçası yok yani Okan Buruk bunu bence fark etmiyor mu artık yani nasıl bir şey ben anlamıyorum. Bak ben Galatasaraylıyım abi. Ben lise öğrencisiyim. Ya ben buraya cebimde okul harçlığımla geliyorum. Paramın biletiyle buraya geliyorum. Ya şu an o kadar üzüntülüyüm ki ben başımı yere eğdim. Utanıyorum ya. İnternete çıkmaya utanıyorum ya. O kadar şey yaptım.
Gerçekten gerçekten bir kaleci almamız lazım. Yani böyle kapatılırsa ligde puan kaybı da yaşar Galatasaray. Avrupa'da kazanabileceğimiz maçı verdik.
Okan Buruk, bu takım böyle olmaz. Berkan'la Demirbay'la olacak iş değil bu arkadaş. Sanchez orta sahaya alacaksın. Sarı'yı da 10 numaraya koyacaksın. Bu takım 10 numara top oynar. Okan Buruk. Barış artık yedek bırakmalısın. At yoruldu, yapamıyor bu işi.
Bugün maç için bir şey söylemeyeceğim daha ama yalnız şunu söyleyeceğim. Bugün Muslera ıslıklayanlar bir zahmet şu tribüne gelmesin. Gerçekten taraftarlık nedir? Onu gösterdi Galatasaray her zaman vefa örneği göstermiştir. Muslera yıllarca bu kaleyi korumuştur. Şampiyonluk yaşamış bir kaleciye. Bu kadar vefasızlık yaşatanlar lanet olsun, bir daha bu tribüne gelmeyin. Teşekkür.
Öncelikle takımın yorgun olduğunu zaten gördük. Mücadele eden bir takımımız vardı. Bunu kesinlikle eleştirmiyorum zaten. Maç içinde Muslera'ya yapılanı kesinlikle kınıyorum. Yani Galatasaray taraftarı, gerçek Galatasaray taraftarı vefasız değil. Bunu yapanlar gerçek Galatasaraylı da değil. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Onun dışında hoca ve takımına güvenimiz sonsuz. Oynatılan futbol evet belki hoşnut olmayabilir ama biz bu konuda takımımıza güveniyoruz ve inanıyoruz. İnşallah sene sonu Avrupa'da da başarı alıp ligde de şampiyonluk alıp yolumuza devam edeceğiz. Onun dışında dediğim gibi eleştiriler olabilir. Siz lüks bir restorana gittiğiniz zaman iyi bir hizmet almak istersiniz. Galatasaray'da enlerin ve ilklerin takımı. O yüzden böyle kötü futbolu eleştiren taraftarlarımızı da anlıyorum ama sonuçta Asulan Galatasaray. İnşallah sene sonunda mutlu oluruz.
Şimdi 3-3 kaldı maç ama çok şükür ki Galatasaraylıyız. Görüyorsunuz. İyi gün taraftarı değiliz. Her zaman her yerde en büyük cimbom. Bu da yeter.
Abi Ahmet Kutucu gelmesi çok iyi oldu. Özellikle rotasyon konusunda çok eksiğimiz var. Yani Yunus Akgün var. Yusuf Demir giriyor. Jelert giriyor. Bunların acil tamamlanması gerek. Ahmet Kutucu bildiğim kadarıyla geldi. Emerson Royal de gelecek. O da çok iyi bir sağ bek. Daha 26 yaşında. Değerlenir. Güzel bir futbolcu. Onun haricinde Dinamo Kiev'in oynattığı oyuna bakıyoruz. Gayet iyi oynattılar. İlk yarıda gayet iyiydik. 3-1 bitirdik. İkinci yarı Okan Buruk'a yazar. Dinamo Kiev bir takım. Şu ana kadar 6 maçta bir gol atmış bir takım bize 3 gol atamaz. Burada hem Muslera'nın hem defansın hem de Okan Hoca'nın büyük hataları var. Muslera'yı yuhlamak ama kesinlikle gerekmiyordu. Muslera yuhlamamalı.
Abi 3-1 iken 3-3. Oyunu fazla durduruyor hakem. Abin yani Berkan da bu maçta hiç oynayamıyor. Dayı girse zaten geçen seneki performansını verse 5-4, 5-6 atarız zaten. Yani FIFA kendine gelsin artık yani.
Hadi.
Kafası iyi olmasın. Biraz kendine gelsin.
Bravo beyler, aşağı aşağı.
Büyük Galatasaray taraftarı. Bugün puan kaybettik. Artık yolumuza iyi bakacağız ama Muslera kaç yıllık kaleci, yaptığı hatalar vardı. Bugün Osimhen bir sürü pozisyona girdi. Yine Osimhen'in de kaçırdığı pozisyonlar vardı. İnşallah bir dahaki maçımıza puanla gireceğiz. 3 puanı alacağız.
Galatasaray'ın bu maç hakkında konuşan bazı sözler oldu. <clears throat> Mesela Muslera'nın attığı toplarda rakiplere çarpması, Osimhen'in kaçırdığı pozisyonlar ve Okan Buruk'un değişiklik yapmaması, 80 daha ilk yarı ikinci yarının bayağı geçmesine rağmen bir iki değişiklik yapması gerçekten bizim oyun planımızı bozdu. Bu kadar ilerleyebilirsek ilk 8'e bile giremeyeceğiz. Okan Buruk'a buradan sesleniyorum. Lütfen artık takımı doğru dürüst yönet.
Maça aslında iyi başlamıştık. 2-0'da galibiyetle güzel başladık. Sonrasında hiç beklenmeyecek şekilde ben hala taç olduğunu düşünüyorum. Pozisyona bakmadım. Sonra orada bir değişik bir gol yedik. Yani aslında galibiyetten emindim. Buradan 3 puan alabilirdik. Bunu yani yenilgi olarak sayıyorum. Daha garanti bir şekilde galibiyet alabilirdik. Yani hayırlısı olsun. Önümüzde daha maç var. 3 maç var sanırsam. Artık deplasman maçlarını kazanmaya bakacağız.